Selam Akif amca.
Selam. Selam Berk'im.
Hello gençlik. I am the Olcan.
Geldi senin küpeli.
Doruk. Doruk.
Hadi oğlum hadi.
Ha şimdi el değişti. Kızlar. Ne haber? Dans edelim mi ha?
Dans derken?
Ha.
Sen dans etmiyorsun ki tatlım. Sen resmen can çekişiyorsun.
Oğlum. Hadi sen glutensizlere doğru hadi. Hadi aslanım.
Bu ne biçim armut anne ya? Saman gibi.
Avokado.